Hepinize selamlar dostlar. Elmas Elo Solo Queue dereceli maçtayım. Takımları görüyorsunuz abi. Şöyle göstereyim şuradan. Birisi böyle sanki Allah'ın lütfu gibi kazanacağımıza dair gram umudum yok içimde. Ama hayırlısı bakalım.
Dalıyorum. Acaba neden? Gündüz düşleri,
Seriden mavi ormanı dönüp oradan red tarafına, şuradaki yampiriye hızlı bir şekilde beş level olmaya çalışacağım.
öğlen düşleri,
Ki ulti ile bir şeyler yapabileyim.
yüzleşirim.
Şöyle bir sallayalım. Çok kötü salladık. Tristana jungle mı be? Aa,
Yani iyi.
mavisini almamış o. Çok güzel.
İnsanlar peşlerinden koşabilsin diye düşleri yakalıyorlar.
Kanka kaç. E kanka öldün. Gerek var mıydı bu tarz hareketlere?
Bir tehdit var mı diye bakıyorum. Beş defa bakmak fazla değil.
İnşallah Yasuo Masuo bir şey gelmez buraya ya.
Ay çiçeğim.
Çok iyi. O zaman bu geldiği zaman bir daha mı kesecek bunu acaba?
Esnemek uyku öncesi gülümsemedir.
Evet evet, bir daha keserim. beş olduk zaten. Kanka bir de üstüme zıplıyorsun, gözünü sevdiğim. Oraya giremem ya.
Gelmeye hazır mısın?
Birazcık bir tık fazla canım olsaydı o Aatrox'ta da oynardım da. Tehlikeli.
İnsanlar uyanınca çok şeyi unutuyor.
Hadi gir bakalım ya. Hadi gir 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 gir. Sıçrasını aldık.
Bir tehdit
Gayet worth oldu bence.
Beş defa bakmak
Bir tane <laughs> saçma sapan genge, gank bile denemez. Sıçra aldık abi. Çok iyi bir başlangıç. Tristana'yı güzel geri düşürdük.
İnsanlar beraber
Sen ne yapıyorsun Yasuo'cum?
sanıyorum.
Beleşkilimizi de aldık bir tane. E süper, süper oldu. Abi dünyanın en iyi başlangıçlarından birini yaptık ya.
Esnemek uyku öncesi gülümsemedir.
İtemi tamamladık direkt ya. Direkt itemi tamamladık abi. Vadi aram bitti. Güzel, güzel oldu. Şimdi bir tık bota oynayabilirim ya.
Her şeyle yüzleşirim ama gelmem.
Orada bir şeyler dönüyor. Kesin de onu yok mu? Pyke'ın ultisi multisi bir şey ya.
Açacağım.
Güzel. Geldim. Geldim oradan yine bir beleşkil kokusu alıyorum. Arkadaşlar.
Lerimden konuşabilsin diye.
Neyse bunları görmediniz. Ben şöyle ittireyim ki Yasuo farm kaybetsin. Şöyle bir tarayalım.
Gündüz düşlerini, geceyi
Öl kanka, öl öl öl. Öl yani, ayıp etme sen de birader. Öl.
Ben bir tehdit var mı diye bakayım. Beş defa bakmak fazla değil ki.
Ejderi alabiliriz aslında da. Böyle pinklesem acaba anlayabilirler mi? Güzel güzel, başarılı. Anlıyorlar pinklerden. Sevdim bu takımı. Tehlike yok, o yüzden çarp atmayacağım. Şuna gideceğim için çarpım oraya kalsın. Ayakkabıyı da alacağım artık be ya. Çünkü hız lazım bize.
Her şeyle yüzleşirim ama
Oha be dostum ya. Ne ara aldı bu?
Rakip katledildi.
Hemen oraya salacak mı? İlk kule. Tabii.
Ezip geçiyorsun. Takımından biri katledildi.
Blue'su var mı bunun? Yok. İyi, ilk kuleyi vermememiz güzel oldu.
uyanınca çok şeyi unutuyorum.
Ama alabilir miyiz? Ondan da pek emin değilim.
Lee Sin'e yakın oynayacağım abi. Neden? Çünkü Aatrox bir daha gelirse o kuleyi açar. Hem zaten Yampiri de çıkıyor. Ya soyu mu kessem ya?
Tuhaflığımdan dört nala kaçacağım.
Bak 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 hareketlere. Aman ya Rabbi.
Destan yazdın. Rakip katledildi.
Hadi ilk kuleyi alalım biz be.
İnsanlar peşlerinden koşabilsin diye güçleri yakalıyorum.
Hadi kanka. İlk kuleyi alalım. Hadi kankacığım. Çok ön yargılıydım bu takıma karşı ama
Kule yerle bir oldu.
e, ön yargılarımı kırdı. Acaba bir pusu daha atsam buradan mavisine gelen bir Tristana'yı yakalar mıyım diyeceğim ama redine gider herhalde ya. Ulan Rabadon bile bitti abi ya. Hangi itemi alacağımı sapıtıyorum yani.
İnsan duygulanınca çok şeyi unutuyor.
Bir an korkmadım değil yani.
Rakip katledildi.
Ya bunun o zaman red'i falan da vardır ha. Kestim kanka.
Gündüz
Destan yazdın. Rakibin kulesi yerle
E güzel. Kendi ormanımı tamamen bıraktım abi. Karşı ormanı dönüyoruz.
Takımından biri katledildi.
yeşeriyor.
Üst kule saldırı altında. Rakip ikiledi.
Orada ee, kill ve kilcikler görüyorum. E ölmedin mi sen şimdi?
Tuhaflığımdan dört nala kaçacağım.
Galiba ben öldüm. Bu hamlemle Rabadon'u çakalım abi ben. Rabadon bittiyse direkt çakmak lazım. Çok abarttım ya. Fazla aşırı abarttım. Gerek yoktu. <clears throat> Neyse. Olur bu da. Yapacak bir şey yok. Ölmeseydim daha tatlı olurdu da. Şimdi maskeyle çıkalım abi.
Seriye bağladı.
otuz saniye ejder var. O yüzden Blue tarafından devam edeceğim.
Ben bir tehdit
Oradan direkt ejdere gireriz.
fazla değil.
Orada ölmeyin dostlar. Sakın ölmeyin.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ee, adamlar beraber takılıyorlar ha.
İnsanlar peşlerinden koşabilsin diye düşleri yakalıyorlar.
Ejderi vermemek lazım. Tamam, çok tatlı oldu. Çok tatlı oldu. Şuradan şöyle bir şey atsam. Aha aha. Aha aha. Tristana nerelere gidiyor bakın şimdi.
Akşam düşleri.
Kuşan başla.
Tristanacığım. Kanka.
Sağ kule saldırı altında. Bir rakibi katlettin.
Seviyorum Tristana'yı.
Aman vermiyor. Geliyorum, geliyorum.
Dostum. Herkes yapıştı peşime. Ölmeyiz biz burada da.
İnsanlar uyanınca çok şeyi unutuyor.
Ama arkası gelirse sıkıntı. Çok iyi, çok iyi.
İnsanlar peşlerinden koşabilsin.
Tristana gelir mi acaba? Yetişirim ben ona normalde de. Tamam, çok iyi.
Ben bir teklif var mı diye bakayım. Beş defa bakmak fazla değil.
Başlayacağız mı hemen barona? Başlayamayız bence. O yüzden direkt base'i koyacağım. Süper oldu ya. Yani çok müthiş bir başlangıçla beraber müthiş bir oyun geçiriyoruz arkadaşlar.
Gündüz düşleri,
Yani beni gören ölecek muhtemelen zaten. üç teme ulaştım.
akşam.
Zonya'mı aldım. Daha ne olsun be abi. Şuradan böyle birkaçını yakalarsak.
İnsanlar uyanınca çok şeyi unutuyor.
Ama önde de durup böyle şey yapmak istemiyorum ya. Gelen yok mu barona? Temizinden baronumuz.
Rakip katledildi.
O ulti basmasın.
İkiledi. Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Tristana yok aslında be.
Böyle bir ultimizi basalım.
Takımından biri katledildi. Üst kule saldırı altında.
Yalnız Tristana yarıyor.
Şampiyona saldır.
Kanka. Beyzat seriden Beyzat. Ben mavisini çalmadan gelemem. İnşallah açamaz o kuleyi. Açtı mı lan?
Tuhaflığımdan dört nala kaçacağım.
Red'ini de çalmam lazım onun.
Barona saldır.
Red'i yok.
Rakip katledildi.
Deli misin nesin çocuğum ya? Geliyorum barona, tamam.
Barona saldır.
Yeşermeye hazır mısın?
Şundan alalım bir tane.
Kule yıkıldı.
Aslında gerek bile yok da adettendir.
İnsanlar uyanınca çok şeyi unutuyor.
Rakip katledildi. Rakip katledildi. İkide iki.
Kanka kaçabileceğini düşünüyorsan bir tık yanılıyorsun.
Saldır.
Ya bitirin oyunu be ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Öldü. Base atıp ejderi alacağım.
Yeşermeye hazır mısın?
Ejderler bizim için önemli abi. Üçüncü ejder.
Öncesi gülümsemedir.
Tristana nerelerde lan? Orada bir savaş dönüyor.
Katledildi.
Bu sefer gidici mi bu savaş?
İkiledi. Takımından biri katledildi.
Yasuo'yu kestik abi.
Durdurulamıyor.
Kaçamazsın ki kankacığım.
Bir tehdit var mı diye bakıyorum.
Geliyorum.
Kanka ikiniz de öleceğiniz muhtemelen.
Olsun. İkide iki. Ezip geçiyorsun.
Vur bir tane ölsün o ya.
Buraya kadar.
Abarttık.
Bir rakibi katlettin.
Abarttık. Neyse.
Saldır.
Şunu alayım bari son itemde.
Katliam.
Ejder alacaktım ben. Ama dayanamıyorum ya. Lilia ile dakika kaç? on altı full item olduk abi. Yani vurduğumuz ölüyor. Vurduğumuz ölüyor. Çaldırmazsınız umarım. Hadi. Hadi baron yapıp bitirelim artık.
Barona saldır. Ejderi katletti.
Hadi arkadaşlar baron.
Geliyorum.
Ama bir çeşit aram oynadığımız için baronun pek de bir önemi yok muhtemelen. <laughs> Lee Sin güzel bir sıçra. Lee Sin'den güzel bir sıçra.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Şu an aram tarzına döndü oyun iyicene. O yüzden baronun bir ehemmiyeti yok yani.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Bir rakibi katlettin. Buraya kadar. İkide iki. Seriye bağladın. Üçte üç.
Abi koyduğumuz yamuluyor ya.
Diyorsun.
Çok keyifli bir karakter zaten Lilia.
Bir tehdit var mı diye
Bunny yapıyor. C S bilenler anladı. Karakter bunny yapıyor abi. Aa, aa. Oralarda bir şey gördüm.
Duramıyorsun.
Oralarda bir şey gördüm.
Takımından biri katledildi.
Aa, kadim var ama. Kadim var. Kadim gitmesin. Kadim gitmesin arkadaşlar. Totem var mı oraya? Güzel.
İnsanlar uyanınca çok şey unutuyor.
Seri seri alıyoruz. Şimdi izleyin nasıl.
Kadim ejderhayı
Kadimle beraber Lilia abi köpek gibi oluyor. Birini bir tutturabilirsem şöyle.
Tuhaflığımdan dört nala kaçacağım.
O öldü.
geçiyorsun. İkide iki. Kendini aştın.
Değerse birine değse ölür zaten direkt.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Takımından biri katledildi.
Şu an gereksiz zorluyoruz ya. Gerçekten.
Şu baronu alalım be.
Gülümsemedir.
Hadi arkadaşlar.
Destan yazdın.
Geçin lan.
İki. Destan yazdın. Katledildi.
Şöyle can çalayım.
Tehlike.
Bu ne yapıyor lan? Allah rızası için.
Ben bir tehdit var mı diye bakayım. Beş defa bakmak fazla değil ki.
Geliyorum. Barona saldır.
<laughs> Şaka gibi bir oyun ya. Gerçekten şaka gibi bir oyun.
Destan yazdın.
Hadi alalım şu baronu beyler. Hadi.
Barona saldır.
Hadi beyler. Hadi beyler alalım şu baronu. Oyunu fazla uzattık.
Takımın Baron Nashor'u katletti.
Çok iyi.
Düşlerimden koşabilseydim düşlerimi severim. Düşlerin beni çağırıyor.
E kankalar.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi. Bir rakibi katlettin.
Değil bari.
İkide iki.
Tristana'yı da kesersiniz.
Katledildi. Buraya kadar.
Oyunu bitirmek lazım artık. <laughs> Tristana vadinin dışına atlamaya çalıştı. Çok iyi ya. Abi çok iyi bir oyundu ya.
Artık kendimi tutmayacağım.
Çok iyi bir başlangıç yaptık. Tristana'yı çok fena düşürdük. Ondan sonra da zaten kartopu gibi gerisi geldi. Lilia karakteri de zaten güçlü bir karakter late'de. Hadi hepinize beğeni atalım. Hasarımı merak ediyorum. Abi bakar mısınız? yetmiş K neredeyse ya. yetmiş K. Karşıdaki yani en fazla vuran üç adamı topla. otuz, elli, üçü benim kadar vurmuş işte. Tristana, Yasuo, Samira.
Gerçekten güzeldi. Keyifliydi ya. Hakikaten çok keyif aldım. İzlediğiniz için sizlere de teşekkürler arkadaşlar. Başka oyunlarda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.